Yine bir köyden geçiyoruz. Köyler oldukça büyük ve oldukça fazla köy var. İnsanlar büyük çoğunluğu köylerde ama son derece düzenli köyler. Çok yoğun bir tarım var. Hayvancılık oldukça gelişmiş. Besicilik, yoğun bir besicilik, büyük besici. Besicilik çiftlikleri ve tavuk çiftlikleri gördük.
Sen de bu yanı çeksin.
Yine büyük, yoğun tarımın yapıldığı bir köyden geçiyoruz. Evler gördüğünüz gibi şu anda bir okulun önünden geçiyoruz bakın. Evet. Mek-, e, okulların numaraları var, ismi yok. Altı nolu okul, otuz dokuz nolu okul gibi. Bazılarında da öğrencilerin yaş aralığı yazıyor.
Benim telefon şarjı. Çek biraz çek.
Evet, şu anda devam ediyoruz.
Kim yok?
Görüyoruz, köy devam ediyor.
He?
Oldukça ilginç, hoş da bir köy.
Ne yapalım hadi? Mahkemeye mi verelim?
Büyük, hoş bir köy. Mezarlıkları çok ilginç.
Ha, mahkemeye mi verelim?
Umarım bir mezarlığa rastlarız şimdi.
He?
Evet. Mezarlığı özellikle çekmek istiyorum. Herkesin görmesi gerekiyor.
Kim dedi almış götürüyor.
Bizdeki türbe kavramı burada mezara karşılık geliyor. Yani her bir mezar türbe şeklinde. Bize sanki böyle kutsal yerlermiş gibi ama burada kişilere ait, herkese ait mezarlar bir türbe şeklinde.
Yani ıslak masayı. Yani temizlikçi.
Umarım bir mezarlık görebiliriz şu anda. Bu köyün mezarlığına rastlayacağımızı düşünüyorum.
Zaten oraya geldi ya aşağı.
Açtım. Köy devam ediyor.
Ağzını açmadı.
Arkada da devam ediyor. Oldukça büyük bir köy.
Ama bir videoyu alsam olacak.
Yani burada köylerin her biri bir kasaba.
Az hafif kilolmuş. Sen niye herkesin
Daha henüz herhangi bir kente gitmedik.
Canım sıkıldı.
Saatlerce gidiyoruz ama büyük bir kent görmedik.
İşte ama bayan orada ya geldi sor.
Birkaç ilçe gördük ama kent yok.
Abi son bu kilolmuş.
Bunlar hep köy, kasaba.
Ağzını açtı.
Hayat burada. Köylerde, kasabalarda yoğun bir üretimle geçiyor.
Konuştu diyor kalbimize kalbimize diyor. Peşine videoyu çekti.
Burası dünyanın sayılı pamuk üreticisi ülkelerden biri.
He? İşte asıl gocurdu yani.
Sanıyorum ikinci ya da üçüncü büyük de pamuk üretim yapıldığı ülke.
Ahlaksız.
Altın da benzer şekilde yine sayılı ülkelerden biri. Evet, bakın köye. Köyün içinde uzun uzun yollar, hatta caddeye benzer yollar var. Burası köy, tekrar ediyorum, bir köy. Köyler oldukça büyük. Bakın. Bakın çok ilginç bir bahçe duvarı var. Bakın bahçeler, yoğun bahçeler. Görün duvarlar çok hoş. Farklı bahçe duvarlarını görüyorsunuz. Evet.
Evet bakın bir arazi tarlanın. Ya yine burada bir çitlik var sanıyorum. Ne üretildiğini herhalde normal tarım ürünleri, besicilik görünmüyor. Besicilik görünmüş bir elma bahçesi.
Elma bahçesi.
No. Burası, buralar zaten elmanın ana yurdu. Gerçekten bol miktarda elma üretiliyor. Ve bu elmalarda Malezya'da üzerinde çalışılmış.
Burası
Sonradan G D O'lu vesaire değil, çok doğal. Bakın güzel araziler. İnekler vesaire hayvanlar görünüyor. Devam ediyoruz köylerimize. Bakın farklı renkler var. Evet, evet, evet. Bir mezarlık görmeyi, yani geçtiğimizde ben hazır değildi kamera. O nedenle çekemedim ama türbe şeklinde değişik, yani bize oldukça farklı görünen mezarlarda görmenizi isteriz. Burada komik bir şey söylüyorum. Çekmek için bir mezar görmeyi çok istiyorum ama hayatım boyunca mezar görmeyi de hiç istememiştim. <laughs> Buna da eşimle beraber gülüyoruz. Bu kadar mezarlık görmeyi hiç istememiştim diyorum. Devam ediyoruz köylerimize bakın.
Apple Palace, гостиница Apple Palace, Aziyani yo'lida.
Evet.
Palace bilmaysizmi? Aziyani yo'lida.
Zaman zaman kerpiçten duvarlar da görüyoruz. Ama burada kerpiç duvarlar bizim Anadolu kerpiç duvarlardan biraz daha kapsamlı sanki. Yani daha bir gelişmiş.
Uch yuzta olib keling, olganimni olaman, qolganini aytasiz.
Bakın tulumbalar da var. Hoş. Bakın.
Ha,
Şu an yavaşladık. Ağır gidiyoruz. Bakın. Devam ediyoruz.
ag'a, olib keling, olganimni olaman, qolganini aytasiz, ag'a. Avtobus biza birinchi marta olmayapmiz-ku.
Şu anda şoförümüz Özbekçe konuşuyorlar kendi aralarında. Burada iki tür Türkçe var. Bir, Türkçenin ağırlıklı olduğu Özbek dili. Bir de Farsların, yani Farsi İranlıların ağırlıklı olduğu bir Türkçe var. Fizik de öyle. Genellikle çekik gözlü Türklerin yoğun olduğu bir halk topluluğu var. Bir de Farsilerin, yani İran kökenli ya da Hintlilerden etkilenmiş oldukça esmer, iri gözlü insan topluluğu var.
Kelasizmi, taksiga ishda nima Man o'sha nimada Yandex vokzalni orqasida man
Oldukça karışık bazı bölgelerde, özellikle Semerkant, Buhara'da fiziksel olarak büyük karışıklık görünüyor.
rost qaytamanda shuncha.
Evet, henüz bir mezarlık göremedim.
Ha?
Size komik gelecek ama.
yok.
Ha, ha, toza
Yok, yok. Şeye varana kadar yok.
Tamam, peki.